Tuzla T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Tuzla Kale Kapı'dayız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili vatandaşlara bazı sorular soracağız. Kadınlar olarak haklarımızı hiçbir zaman aramak zorunda kalmayacağımız mutlu bir dünyada yaşamak dileğiyle. Sizce ülkemizde ve dünyada kadınlara yeterince değer veriliyor mu?
Vallahi ülkemizde hiçbir şeye değer verilmiyor ki. Yani sadece kadınlara değil, insana değer verilmiyor bence.
Yok, kesinlikle. <chuckles>
Neden değer verilmiyor sizce?
Valla çok nedeni var. Hangisini söyleyeyim ki yani? Eee, iyi yetiştirilememek, eee, eğitimsizlik, bunun gibi şeyler yani.
Peki hayatınızdaki en güçlü kadın figür kim?
Yani özel birini söyleyemem ama yani ayakları üstünde duran her kadın bence her türlü zorluğu aşar diye düşünüyorum ben.
Haberlerden gördüğümüz kadarıyla kesinlikle verilmiyor. Özellikle Türkiye'de. Ya yurt dışında böyle bir şey yok ama Türkiye'de çok fazla ve Orta Doğu'da bu aşırı derecede fazla. Kadına hiçbir şekilde değer verilmiyor. E kendi kendine bir şeyler yapmak isteyen kadınlar da mobbinge maruz kalıyor Türkiye'de. E kötü bir şey. Şahsen ben çok kötü karşılıyorum.
Ülkemizde ve dünyada değer verilmiyor.
Neden peki?
Eee, yani bütün, eee, yaşın yani hayatımızdaki bütün, eee, sosyal konularda erkekler daha ön planda, kadınlar daha yani geri planda konuluyor. Erkek egomanyasından kaynaklandığını düşünüyorum.
Peki bu duruma biz nasıl çözüm bulabiliriz?
Kadınların birbirlerini destekleyerek, yani birbirlerinin düşmanı değil de dostu olarak destekleyerek birbirlerini.
Peki sizin hayatınızda en güçlü kadın figür kim?
Annem. <chuckles>
Şu anda kadınlarımıza değer verilmiyor. İşte rahmetli Atatürk'ün işte zamanında kadınların o sözüne çok da değinirim. Kadınlar dünyanın en iyi sanat eseridir. Hem annelikte olsun, iş olsun, çalışma olsun, aynı meslektaşlarında eşitlikle beraber bu dünyayı aslında kadınlar yönetiyor. Ve rahmetli Atatürk'ün de sözünü gerçekten o konuda çok değer veririm, çok okurum.
Kadınlara tabii ki değer verilmiyor. Aynı zamanda bu çocuklar için, hayvanlar için de geçerli. Yani hak ettiğimiz değeri hiçbir yerde görmüyoruz. Her şekilde e, hem özgürlüğümüz hem değerlerimiz bunlar kısıtlanıyor.
Verilmiyor dersek yanlış olur. Veriliyor ama yeterince değer verilmiyor tabii.
Hayır, hiç kadınlara değer verilmez. Hep zaten it, kadınlar hep şiddetle dövülür. Ee, kadınları öldürüyorlar. Ee, çok yokluk, yoksulluk var. Ee, boşamalar çok oluyor. Onun için hayır, değer verilmiyor kadınlara.
Efendim merhaba. Biliyorsunuz bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz? Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Kadınlar Günü benim için ne ifade ediyor? Şimdi, eee, Kadınlar Günü'ne geçmişe doğru baktığımda Kadınlar Günü diye niye bir gün var? Eee, ona bakıyorum öncelikle. Eee, Amerika'da, eee, işçi kadınların iş, eee, haklarını aramasının bir yıl dönümü gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü orada kadınlar haklarını ararken grev yapıyorlardı ve bir yangın esnasında, eee, çoğu kadın orada ölmüştü. bin dokuz yüz on yılında, eee, Danimarka'da bir toplantıda Clara Zetkin, eee, Dünya Kadınlar Günü olarak anılmasını da sö- o şekilde söyleyeyim ben. Çünkü genel olarak kutlanma şeklinde söyleniyor. Oradan gelen bir, eee, durum olduğu için oradaki kadınların, eee, hak arayışlarının gerçekleşirken, eee, ölüm, ölmelerinden dolayı ben kutlanma kelimesinin söylenmemesi taraftarındayım.
Peki ülkemizde veya dünyada kadınlara sizce yeterince değer veriliyor mu şu anda günümüzde?
Kadın hakları diye düşündüğümüz zaman, eee, her zaman eksik kalacak. Yani erkekler ve kadınlar arasındaki o, eee, eşitsizlik hani yıllar yıllar sonrasında aslında tamamlanmayacak. Bir de her ülkede aynı değil.
Hayatınızdaki, eee, en güçlü kadın figür kim?
Güçlü kadın olarak düşündüğüm zaman tabii ki ilk önce aklıma benim babaannem gelir.